Ben bir şarkı, ben bir tüyüm. Ben Meryem'in yanağındaki tüyüm. Beni bir azizin nefesi uçurur. Kalbimde Allah'ın elleri durur. Cici ayaklarım iplikte bağlı. Ben onun sılası, kendimin gurbetiyim. Ben bir azizin hasreti, ben Meryem'in yanağındaki tüyüm. Benim gözlerim yeşildir. Evet, evet. Onun gözleri kara. Ben günah kadar beyazım, o tövbe kadar kara. Ocak sönüyor, ateş kül oluyor. Annenin saçları beyaz, anne saçlarını yoluyor. Ateşin içinde gül açar. Servi büyür, ardıç büyür, çocuk büyür. Ocak sönüyor, ateş kül oluyor. Anne ruhunda ruhum eğiliyor. Yaralı kuş, kanadını ısıtan bir güneş toprağı yarıp çıkacak. Kadınlar sansa da yaşadığını, şarkısız kaldıkça yaşamayacak. Kadınları şarkılar, geceler aydınlatır. Kadınları şarkılar, akrepler aydınlatır. Kadınları şarkılar, zehirler aydınlatır. Artık ben gideceğim. Ata eğer vuruyorlar. Hatıralarımı birer birer yakacağım. Entarimi parça parça edip zehirli kirpilere bakacağım. Beyaz bir kayanın üstüne çıkıp göğsüme siyah bir gül takacağım. Batan güne doğru kurşunlar sıkıp kendimi boşluğa bırakacağım. Ayaklarımın altından geçiyor bir deniz. Ben küçük bir kızım. Ben bir deli kızım. Siz beni ne anlarsınız siz? Artık ben gideceğim. Atım kişniyor. Bir bebek mum istiyor. Bir ölü şarkı istiyor. Ayaklarımın altından geçiyor bir deniz. Bir deniz. Beni onun gözleri çağırıyor. Duramam, duramam. Benim gözlerim yeşildir. Ah, onun gözleri kara. Ben günah kadar beyazım. O tövbe kadar kara.